Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Beypazarı'nda Kent Tarihi Müzesi'nin açılışına katılmıştı. Basın mensupları o açılışta Başkan Yavaş'a aldığı kitre bebeklerle ilgili soru sormak istedi. Ancak iddiaya göre basın mensupları o soru nedeniyle darp edildi. O anlarsa güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı.
Bir soru sordu, neye uğradığını şaşırdı. Yumruklar havada uçuştu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Beypazarı Kent Tarihi Müzesi'nin açılışına katıldı. Açılışta ortalık bir anda karıştı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Beypazarı'ndaki Kent Müzesi'ne bağışlanmak üzere alınan kitre bebeklere fahiş paralar ödediği iddia edilmişti. Belediyenin internette yüz elli liradan satılan kitre bebeklerin tanesine on bir bin beş yüz lira ödediği öne sürülmüştü. Beyaz T V muhabiri İsmail Çanak bu konuyu Başkan Yavaş'a sormak istedi. İşte ne olduysa o sorudan sonra oldu. Başkan Yavaş'ın korumaları Beyaz T V muhabiri İsmail Çanak ve kameraman Tansel Yılmaz'ı darp etmeye başladı. Korumalar kameraman Yılmaz'ı darp ederek alandan uzaklaştırdı ve görüntü almasını engelledi. Bu sırada muhabir İsmail Çanak da Yavaş'ın yakın çevresindekilerden oluşan grup tarafından tartaklandı. Polisin devreye girmesiyle alandan çıkarılan gazeteciler Beypazarı Devlet Hastanesi'nde tedaviye alındı. Açılıştan geriye ise bu saldırı görüntüleri kaldı.